Evet sevgili öğrencilerim, hepiniz ÖZNUR ÖZASLAN Müzik kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bu senenin yıldızı İlkay ile beraberiz. İlkay'cığım merhaba tatlım.
Merhaba.
Evet, İlkay pazartesi günü sınava girecek. Yaklaşık 4 günümüz var bugünle beraber. İlkay'cığım, biz seninle ezgi ve ritim tekrarlarının videosunu çektik arkadaşlarına faydalı olsun diye. Ondan sonra şarkı söylemeyle ilgili neler yapılıyor, hangi tonlarda söyleniyor, bununla alakalı detaylı bir video çektik. Bugün de seni çekeceğimiz video algılama testi.
Algılama testi.
Evet. Evet arkadaşlar, normal şartlarda geçen yıldan önceki zamanlarda algılama testini ayrı bir sınav olarak yapıyorlardı. Ama artık bu sınavı ikinci aşama, yani gireceğiniz şu sınavda sizlere tek ses, iki ses, üç ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı ve bunu ek olarak da algılama testi soruları soracaklar. O yüzden sizlerin hepinizin bu testten de güzel bir şekilde performans göstermeniz gerekiyor. Evet.
Evet.
Şimdi herkese başarılar diliyorum. Sana sorduğum soruları herkes durdurup durdurup kendisi cevaplayabilir. O yüzden şimdi seni büyüteceğim bir saniye. Evet. Bir dakika. Tamamdır. Evet İlkay'cığım, şimdi sorun geliyor tatlım. Birazdan duyacağımız seslerden hangisi en incedir? A, B, C.
C.
Evet arkadaşlar, siz de doğru cevap olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmına C yazabilirsiniz. En son söyleyeceğim doğru cevapları. Sen kenara not alabilir misin?
Tamam.
Hemen yaz. Ondan sonra en son söyleyelim bakalım.
Bakayım.
Herkes doğru yapmış mı? Herkes de bu şekilde kendisini kontrol edebilir.
Evet. Kalem de alayım.
Tamam. Aynen. Birinci sorumuzun doğru cevabı, yani sana göre doğru cevabı C. Bakalım başkaları ne yapacak? Bu sorudan bir tane, iki tane daha sormak istiyorum. Birazdan basacağım seslerden hangisi en incedir? A, B, C.
A.
Evet, işaretle bakalım. Doğru ya da yanlış demeyeceğim. En son söyleyeceğim bunları.
Tamam.
Evet, birazdan duyacağımız seslerden hangisi en kalındır? A, B, C.
C.
Evet, C yaz bakalım.
Güzel. Birazdan duyacağımız seslerden hangisi en kalındır? A, B, C.
B.
İşaret yaz bakalım. Evet. Şimdi devam ediyorum sorularıma. Kaçıncı soru oldu tatlım? 5 mi oldu?
4.
4 bitti, 5 olacak.
Bu 5 olacak.
Evet. Şimdi bu sorum biraz daha farklı olacak. Birazdan bir tek ses duyacaksın. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu tek sesin aynısıdır? Önce tek sesimizi çalıyoruz. A, B, C.
C.
Yaz bakalım.
Tamam.
Birazdan bir tek ses duyacaksın. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu tek sesin aynısıdır? A. Ay, özür dilerim. Önce bir sesi duyacağız. Sesimiz bu. A, B, C.
A.
Yaz bakalım. Bu arada iyi gittiğini söylemek zorundayım.
Tamam.
İyi gidiyorsun şu anda, şu ana kadar. Devam edelim o zaman. Birazdan aynı anda az sonra söyleyeceğim.
Hepsi doğru mu? Yanlış mı?
10. soru olduğu zaman söyleyeceğim. Şu an kaçıncı sorudayız?
Al. Bu 7 olacak.
Tamam. 3 tane sorudan sonra cevapları söyleyeceğim. Birazdan aynı anda çalınan iki ses duyacaksın İlkay. Birazdan aynı anda çalınan iki ses duyacaksın.
İki ses mi?
Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu iki sesin aynısıdır? A, B, C.
B.
Yaz bakalım. 7 oldu. Şimdi 2 tane daha soracağım. 8, 9, pardon. 3 tane daha mı soracağım?
3.
Aynen. Birazdan ard arda çalacağım iki ses duyacaksın. Ardından bu iki ses aşağıdaki şıkların hangisinde aynısı değildir? İyi dinleyin, soruyu iyi anlıyoruz. A, B, C.
A.
Yaz bakalım. Birazdan ard arda çalacağım 3 ses duyacaksın. Ard arda çalacağım 3 ses duyacaksın. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu 3 sesin aynısı değildir?
Bir daha yapar mısınız?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Aynı anda mı dedim, ard arda mı dedim? Ard arda dedim değil mi?
Arda arda.
Evet, okey. Bir anda kafam karıştı, ne sorduğumu unuttum. Arda arda 3 tane ses duyacaksın. Ardından şıklardan hangisi bu arda arda çaldığım 3 ses değildir? A. Pardon. B. C.
B.
Evet. Son bir tane kaldı değil mi? Bir tane.
Evet, son soru.
Birazdan aynı anda çalacağım 3 ses duyacaksın. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu 3 sesin aynısıdır? A, B, C.
C. Soru neydi? <clears throat>
Aynısıdır. Aynısını bulacaktık.
Soruyu unuttum şeye.
Aynısını bulacaktık.
Şeye odaklanacağım.
Evet. Aynısını soracağız. Buluyoruz. Sana soruyu bir...
Aynısını.
Evet. Son kararın C mi?
Tamam. Niye? Evet. Evet. Bir kere daha sorun.
Tamam, bir kere daha soruyorum. Haydi bakalım. Evet, ekran başına bu soruyu doğru bir şekilde anladığınızdan emin olmak istiyorum. O yüzden İlkay bize bu soruda tam olarak ne sorduğumu tekrar bize bir anlatabilir misin bir tanem? Evet, sendeyiz. Ne sorduğumu anlatmanı istiyorum. Sorudan ne anladığını anlatmanı istiyorum. Evet.
Soruda dediniz ki hangisi <clears throat> aynısıdır şeyin duyulan sesin.
Neyin aynısıdır? Şey ne? O ne? Şey ne? <laughs> Neyin aynısıdır?
Aynısıdır.
Hangisi? Sorumuz ne olduğunu hatırla.
Hangisi bir duyduğumuz sesin aynısıdır?
Ha, şimdi ben diyorum ki aynı anda 3 tane ses basacağım. Bu 3 tane bastığım ses aşağıdaki şıkların hangisinde aynısıdır? Değil mi?
Evet.
Evet, o zaman bir daha gönderiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Biz bunu arıyoruz. A, B, C.
C. Ay B işte.
Evet, 10 tane oldu mu? Artık açıklıyorum. Dım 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 dım.
Evet.
Bilsem mi bilmesem mi? Evet. Sence kaç tane yanlışın vardır?
Bilmiyorum. Bir iki tane vardır gibi.
Tamam. Soruların cevaplarını bir ne yazmıştın 1'e? Herkes seninle beraber kontrol edecek.
C.
1C doğru. 2
Tamam. A.
doğru. 3 doğru.
3C.
4 Bursa doğru.
4B. 5C.
Ceyhan doğru.
6A.
6 Adana doğru.
7B.
7 Bursa doğru.
8A.
8 Adana doğru.
9B.
Bursa doğru.
10 da B.
Tabii ki de doğru. <laughs>
Bu yanlış.
Hayır, doğru doğru. O da Bursa doğru, evet.
Doğru mu?
Sen bu soruyu bir önceki sorduğum zaman bir kere daha söyler misin dedin de ama ilk başta C demiştin ya. Çok korktum yanlış cevap verdin diye ama sonradan soruyu biraz daha doğru anladığın zaman düzelttin. Evet arkadaşlar, İlkay gibi doğru cevaplar verdiğinizi düşünüyorum ve umuyorum. Lütfen soruları doğru anlayın, doğru algılayın ve doğru cevap vermeye çalışın. Bunun dışında birkaç tane daha farklı farklı soru kalıpları var. Biz sizlere biraz daha devam edelim mi İlkay çekmeye?
Ne?
Daha farklı sorulardan devam edelim mi yine algılama testinden? Çünkü bu videomuz sadece algılama testi olacaktı.
Olur.
Olur, devam edelim. O zaman bir 10 soru daha geliyor. Hazır mısınız?
Tamam. Evet.
Evet. Seslerini duyar gibiyim. <laughs> Evet İlkay'cığım, gönderiyorum. Yeni sorum geliyor.
Bir mi yazayım, 11 mi?
11 yaz tatlım. Ya da tekrar bir yaz. Tekrar bir yaz ki daha rahat yapalım. Evet. Gönderiyorum. Birazdan bir ezgi duyacaksınız. Ardından duyacağınız şıklardan hangisi bu ezginin aynısıdır? Soruyu anladığımızı düşünüyorum. Ben bir kere daha ilk defa bu tarz sorularla karşılaşan kişiler için anlatacağım. Bir ezgi duyacaksınız. Önce öğretmen sizi bir ezgi duyuracak. Bu ezgiyi aklınızda ve hafızanızda tutacaksınız. Sonra ardından size 3